Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşlerim, İmanın rükünlerini işliyoruz. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri. Ahiret gününe iman etmek. Dün bir, bugün de ikinci ders ahiret gününe iman etmek konusunda bu kitabın onuncu dersini işliyoruz. El-Vecizetil Bahira. Ee, bu dersin ikinci dersi, bu kitabın onuncu dersini işliyoruz. Bugün yine El-İman biyevmil ahiri. Ahiret gününe iman etmek. Nerede kalmıştık? Evet. Dedik ki tabii ki ahiret gününe iman edenler kesinlikle imanları eksiktir. Hatta alimlerin çoğunluğuna göre imanın rükünlerinin birisini ihlal eden küfre düşer. İmanın rükünlerinin herhangi birisini bilerek, taammuden inkar eden olan bir kişi dinden çıkar. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahu teala. Altı tane bir rükün koymuş. Bunlar şart değil. Hani kitaplarda ne diyorlar? İmanın şartları. Yok, imanın rükünleri bunlar. Şart ayrı, rükün ayrı. Şart namazın şartları. Kıyam, tahiyyatü, secde etmek. Bunlar şart. Ama diğerleri rükündür. Yani imanın rükünleri diyeceğiz. İmanın şartları değil. Evet. Ve burada e, şu şeyde kalmıştık. Ve kâle Teala اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا. Bu ateşe, bu cehenneme Sabah akşam arz olunurlar. Bu neyi gösteriyorlar? Bu neyi gösteriyor bu ayet? Kabir azabının hak olduğunu gösteriyor. Birçok kişi kabir azabını inkar ediyor. Değil mi? İnkar edenler çok. Birçok kişi inkar ediyor. İşte alimler diyorlar ki el, el, yani bu işte bu ayet اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا. Sabah akşam ateşe arz olurlar. Kim bunlar? Firavun ve ahalisi. Sabah akşam. Ve biliyorsunuz Allah Tebareke ve Teala Firavun'u üç yerde yakaladı. Birincisi denizde yakaladı. İkincisi kabirde ve üçüncüsü يَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةِ. Kıyamet kopacak o zaman اَدْخِلُوا آلِ Firavun diyor Allah Tebareke ve Teala. Alimlerin bir ittifak, çoğunluk diyorlar ki bu kabir azabının delilidir. Bunlar gaybı olan şeylerdir. Ahiret güne iman etmek gaybı olan şeylerdir. Ahiret gününe iman etmeyenler Müslüman değildir. Ahiret gününe iman edenler mutlaka Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı cennette görecektir. Çünkü Müslümandır. Şu an gaybi birçok meseleyi iman etmiyorlar. Mesela şu şekilde bir, bir örnek verecek olursak, La takumu, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor, La takumu sa'atu hatta ya'ti alen nasi yevmun la yedri'l katilu fîmâ katel ve lel mektulu fîmâ kutil. Bakınız, on dört asır evvel Anadolu'daki terör olaylarını haber veriyor Büyük Resul. İşte bunu kabul etmiyorlar. Ne diyor? Kıyamet kopmayacak diyor. Öyle bir zaman gelecek ki bu zamanı ümmetim görmeden kıyamet kopmayacak. Nedir bu zaman ya Resulullah? Diyor ki elinde silahlar teröristleri görüyorum. La yedril katilu fîmâ katel. Adam niçin adam vurduğunu bilmeden adam vuracak. Şimdi öyle değil mi? Adam çatışmaya gidiyor. Çatışmaya gidiyor. Ölüyor. Kim vurdu, kim etti belli değil. Veyahut da bir kahveye bomba koyuluyordu. Kim vurdu, kim öldürdü? Vuran da beni kim vurdu, yani vurulan da beni neden vurulduğunu bilmiyor. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünleri bildiriyor. İşte bu gaybi olduğundan dolayı diyorlar ki bu gaybidir, biz bunu kabul etmiyoruz. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ta'atuhu fîmâ emar ve tasdikuhu fîmâ akhbar ve ictinâbe mâ neha anhu ve zecer ve ellâ yu'bedillâh illâ bimâ şer'a. Hani? Hani?
Ha, sözde mi? Sözde değil, özde olması gerekiyor. İşte bu ahirete iman konusunun ana kilit merkezidir bu. İman edeceksin. Ve gaybi olan hadisleri fazla kurcalamayacaksın. İman edeceksin, örtbas edeceksin. Bazı İslamoğlu buna karşı, Yaşar Nuri buna karşı, Mustafa Öztürk buna karşı birçok kişi bu hadisleri inkar ediyor. Nerede Muhammed biliyor diyor. Muhammed sanki okul arkadaşı. Sallallahu aleyhi ve sellem diyeceksin. Cimri olan kişi diyor, ismim anıldığı zaman salavat, salavat getirmeyindir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ve yevme tekûmu s-sâ'atu edhilu âle firavune eşeddel azâb. Ve kıyamet kopacağı zaman Firavun ve ahalisini girdirin diyor Allah. وَمِنْ وَمَرَّ النَّبِيِّ aleyhissalatu vesselam بِقَبْرَيْنِ فَقَالَ اِنَّهُمْ يُعَذَّبُونَ وَمَا يُعَذَّبَا فِي الْكَبِيرُ بَلَى اِنَّهُ كَبِيرٌ أَمَّا أَحَدُهُمَا فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ وَأَمَّا الْآخَرُ فَكَانَ لَا يَسْتُرْ مِنَ الْبَوْلِ. Eyvah. Diyor ki kabrin yanından Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geçti ve orada dedi ki bu iki adam kabirlerinde azap görüyorlar. Neden ey Allah Resulü diye sordukları zaman diyor ki birincisi laf taşıyordu diyor. İşte hadis inkarcılar diyorlar ki Allah Resulü bunları nasıl biliyor? Nereden biliyor? Gördünüz mü? Ne büyük bir hastalık. Evvelem diyor yemşi bin nemime. Birincisi nemime taşıyan bir kişidir diyor. İkincisi diyor la yestetir minel bevl diyor. Dikkat etmiyor. Tuvalete girdiği zaman çişini yaparken affedersiniz sıçratıyor sağa sola. O açıdan kardeşler azap kabrinin bir türlü bir türlüsü nedir? Tuvalete girip de dikkat etmemektir. Adam affedersiniz e, zekerini çıkarıyor, piş, ayakta böyle sıçratıyor. Ya Müslüman sen ne yapıyorsun? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tuvalet ihtiyacımızı gidermemizi bizzat nedir? Bizzat emretmiştir, söylemiştir. Söylemiştir. Kalkıp sen buna uymayıp ve ölürsen işte Allah Resulü aleyhisselatü vesselam hadisine nail oluyorsun. La yestetir minel bevl diyor. Evet.
Vel kabru evvel menazilil ahire. Ve kabir yani ahiretin ilk kapısıdır. Ha, dün teyzemizi defnettik. Dün amcamızı defnettik. Diğer bacımızı defnettik. Biz de gideceğiz. Ve yaptıklarımızın hesabını bir bir Allah'a vereceğiz. Bir bir. Bizden önce nice insanlar geldi geçti. Değil mi? Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu yoldan geçti gitti. Değil mi? O açıdan burada biz ne yapacağız? Biz dikkat edeceğiz. Bismillah. Dikkat edeceğiz. Evet. Üç. وَنُؤْمِنْ بِالْحَوْضِ الَّذ۪ي وَعَدَهُ اللّٰهُ بِهِ رَسُولَهُ sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Kevser havuzuna iman ederiz. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kevser havuzunun başında duruyor. Ondan sonra müminleri hakkıyla ona iman, iman eden, tasdik edenleri bir bir oraya davet ediyor. Ve herkes orada içecek. Bir kısım insanlar dışarıdan böyle geliyorlar sallana sallana. Allah Resulü diyor ki onlara sühkan sühkan. Ne işte burada diyor? Ala e, leyeridu aleyye akvamun a'rifuhum ve ya'rifuni. Kıyamet günü yani havuz, Kevser havuzunda öyle insanlar gelecek ki diyor, hem onlar beni tanıyor hem de ben onları tanıyorum diyor. ثُمَّ يَحُولُ بَيْنِي وَبَيْنَهُمْ. Ve onları ile benim aramda bir set olur diyor. Yaklaşamazlar diyor. Kâle innehum minni feyekûlu inneke lâ tedrî mâ beddelû ba'deke ya Resulullah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki oradaki meleklere, ya bunlar, bunlar bendendir. Neden böyle engel oldunuz? Gelsinler. Diyecek ki melekler Allah Resulüne, ey Allah'ın Resulü, senden önce senden önce neler ihdas ettiklerini bir bilseydin ya Resulallah. Senin sünnetini yaşamadılar. Sana iftira ettiler. Kur'an mahluktur dediler. Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnediler. Bunlar hayır. Yaklaşamazlar. Bir bakarsın cennete girerler ama o havuz Kevser'inden içmeyecekler. O havuzdan, baldan tatlı, sütten beyaz. Ve ondan içen olan bir kişi bir, bir daha asla susamaz.
Evet. Ve huve murabba'a şekil tuluhu ve arduhu sevah ve kullu minhum mesiret şehr. Allahu Ekber. Havuzun havuzun eni ve boyu aynıdır diyor. Ve boyu bir aylık bir, bir mesafe diyor. Allahu Ekber. Ya Rab, bir aylık mesafe. Hangi yani hangi ay? Allah katındaki olan ay. Çünkü oradaki bir gün bizim bin senemize bedel. Ne diyor Allah? Ve inne yevmen inde rabbike ke elfe senetin mimma ta'addun. Allah katında bir gün bizim bin yılımız. Elf sene, bin yılımız. İşte orada Kevser havuzu eni ve genişliği aynıdır ve mesiret bir ay. Bir ay süreyle git artık yürürsün bitmez. Öyle geniş bir şekilde olacak diyor. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem havd mesiret şehr diyor. Ve kâle aleyhissalatü vesselam ve zivahu, yani köşeleri de eni de uzunu aynı diyor. Ve huve azîmul istâ' ittiba' vel ebârîk ke'aded nücûm es-semâ. Ya Allah! Havuzun etrafında öyle kaseler var ki, öyle ibrikler var ki, el-ebarik. Öyle kase, kaseler var ki, öyle sülahiler var ki diyor, gökteki yıldızlar kadar çoktur diyor. Ya Allah, ya Allah. Gördünüz mü? Gökteki yıldızlar ki aded nücum-ü sema diyor. Ve kâle aleyhissalatu vesselam inne kadir havd kema beyn Eyla ev San'a. Hmm. Yani gene başka bir rivayet e, gelmiş. Yani havuzun başında öyle insanlar toplanacak ki El, Yemen'deki San'a ile El-Ala, El-Ahsa. Bir rivayet El-Ahsa geliyor. Yani Arabistan'daki El-Ahsa ile Yemen'deki olan El-San'a kadar ne kadar orada genişse insanlar bu kadar orada toplanacaklar ve hala hala birçok yerler orada boş kalacak diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar havuzun etrafı geniş olacak sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu tür şeylere iman edenler müminlerdir kardeşlerim. Vel imanu bi yevmil kıyame, bi yevmil ahire. Ahiret güne iman edenler bunlara iman edecekler.
Hadis inkarcılar bunlara iman etmiyor. Nereden biliyorsun diyor. E Allah Resulü söylüyor. Kim söylemiş? E Allah bildiriyor. Bunu kabul etmiyor. İslamoğlu ister yani ister, yani İslamoğlu bunu reddediyor. Yaşar Nuri öldü, reddediyor. Efendim Mustafa Öztürk çıkmış da reddediyor. Bunlar hadis inkarcılar. Reddediyor. Kabir azabını reddediyorlar. İsa Aleyhisselam'ın nüzulunu reddediyorlar. Şefaati reddediyorlar. Sadece Kur'an bize yeter diyorlar. Hatta bazı hadisleri akıllarına, heva ve hevesine uyduğu zaman onu, onu alıyorlar. Ama uymadığı zaman diyorlar ki bunlar geçersiz. Buhari kimdir diyor. Tirmizi kimdir diyor. Müslim kimdir diyor. Vallahi bunlar tövbe etmezlerse var ya ağlayacaklar kıyamet gününde. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Kıyamet gününde yüzleri kuzu gibi çevrilecek olanlar keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik diyecekler. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Maalesef dikkat etmiyoruz. Allah'a ortak koşuyoruz. İnsanımızın birçoğu Allah'a ortak koşuyor. Arıcıya ihtiyaç diyor bizim insanımız. Yıldız kayar, dilek tutar, öyle değil mi? Yıldız kayar, dilek tutar. Ağaca türbeye çaput bağlar, kısmetini öyle arar. Öyle değil mi? Yatıra mum diker, gidip oradan çocuk bekler. Havuza para atar, rızkını, kısmetini öyle arar. İmtihanı kazanayım der, ağzına şeker atar güya ona uğur getirecek. Kem gözden korunmak için gidip nazar boncuğu takar. Bir de kendilerine faydası olmayan ölülerden yardım diler. Şifa bulayım der, gidip kurşun döktürür. Değil mi? Bereket olsun der, gidip duvarına karınca duası açar. Değil mi? Kem gözden korunmak için gidip muska takar. Allahu Ekber. Kilometrelerce şeyhinden himmet arar. Yardım diler. Kilometrelerce. Şeyh İstanbul'da, adam burada. Ya şeyhim, ya şeyhim. Vallahi yetişmez. Allah yetişir sadece. Hurafeden hurafeye koşar, kırk takla atar da bir Allah'tan isteyemez. Allah'a sığınamaz. Allah'tan yalvaramaz. O da Allah diyor ya وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ.
Kullarım beni sana sorarlarsa ey Resulüm ben yakınım diyor Allah. Öyle yakınım ki diyor ucibu da'veted da'i izâ da'an. Dua eden kişinin duasını kabul ederim diyor Allah. O zaman فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلِيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Hakkıyla bana dua etsinler, ibadet etsinler, öyle kurtuluşa ererler diyor Allah Tebareke ve Teala. Naam. Ve Kevser havuzunun diyor taamuhu atyab minel leben ve ahla minel asel. Oradan içtikleri zaman, yedikleri zaman baldan tatlıdır, sütten daha beyazdır diyor. Allahu Ekber. Men şeribe havdahu fekale eşedde beyda minel leben ve ahla minel asel. Hmm. Kim işte o Kevser'den içerse diyor, baldan daha tatlı, sütten daha beyaz olduğunu orada görecek. Devam edelim mi? Aa, şöyle. Dört nü'min bis-sirat ve huve cisr. Yarın kalsın bu, çünkü bu sırata geçtik. Sırat köprüsü. İnşallah bu sırat köprüsünü yarın burada alırız. Ve bu şekilde sırat köprüsüyle beraber e, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şefaati de almış oluruz. O açıdan kardeşlerim şu, şuna değinmek istiyorum. Bir kişi Allah'ın emir ve yasaklarına sımsıkı sarıldığı zaman dünyada vallahi gideceği yer cehennemdir. Estağfirullahal azim. Gideceği yer cennettir. Cennettir. Ama sen kalkıp burada dünyada Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşama ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği bir şekilde uyma. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı sever misin diye soru sorulduğu zaman ne diyoruz? Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü diyoruz değil mi? Diyoruz. Ama amele gel. Sünnet yok. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında yaşantısı tatbik etmiyoruz. Haramlık, selamlık yok. Ne olacak bizim halimiz? Ondan sonra ben Allah Resulü seviyorum. Bir bakarsın namaz bile kılmıyor adam ya. Namaz bile kılmıyor. Boşuna bu musibetler gelmiyor. Boşuna bu ızdıraplar gelmiyor.
İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavmi değiştirmez, onlar kendileri değiştirmedikleri müddetçe. Kardeşler biz şükrü unuttuk, şükrü. Biz İslam'ı yaşamıyoruz. Adam çıkmış. Adam çıkmış diyor hocam geçinemiyorum hocam. Hocam geçinemiyorum, açım açım. Niye soruyorsun, hayırdır? Ya ev kira diyor, elektrik faturası şu bu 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 ne yapar? Hüccet oluşturuyor. Bir de bakıyorsun elinde dört beş bin T L'lik telefon var. Hanımda da var, çocuklarında da var, hepsinde var. Ya bu nasıl bir açlık ya? Bu nasıl bir açlık Allah için? Birisi söylesin. Şöyle evlere baktığın zaman her bir evin önünde bir iki tane araba var. Nasıl bir açlık bu? Elindeki telefona bak, sözlerine bak. İmkan yoksa alma. Neden alıyorsun? Vallahi biz açlık nedir bilmiyoruz kardeşler. Analarımız eskiden anlatırdı. Oğlum derdi, evladım. Biz öğlen burgur, akşam bulgur derdik. Sabah kahvaltısı yok. Neden? Çünkü yok da onun için. Kıtlık vardı. Biz açlık nedir bilmiyoruz. Öğlen burgul, akşam burgul diyor. Sabah kahvaltısı yok. Kıtlık vardı diyor. Buna rağmen diyor şükrederdik evladım diyor. Buna rağmen diyor. Şimdi sofra bir ucundan o bir ucuna donatılmış vaziyette. Reçel mi dersin, bal mı dersin, et mi dersin? Elhamdülillah. Çökelek mi dersin, yoğurt mu dersin, biber mi dersin, zater mi dersin? Yani bal mı dersin, dersin de dersin, dersin de dersin. Birçok nimetler var, sucuk mu dersin, hepsi var. Çocuk geliyor, baba ben ne yiyeceğim? Ulan git taş ye, ulan git odun ye, ulan git gazete ye, zıkkım ye demeyeceğim. Allahu Ekber. Her şey var, baba ben ne yiyeceğim? La ilahe illallah. Vallahi bu nimetleri Allah Tebareke ve Teala bizden soracak. Soracak kardeşler. Sevgi kalmamış, şükür kalmamış. Şükür kalmamış. Dediğim gibi sofra baştan ucuna kadar donatılmış vaziyette. Reçel mi dersin, bal mı dersin, ne yok ki? Zeytinden tut, yoğurttan tut, çökelek tut, hepsi. Çocuk geliyor, baba ben ne yiyeceğim? Ulan git taş ye, odun ye. Ulan gazete ye, zıkkım ye demeyeceğim gene. Biz şükrü unuttuk. وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ Allah diyor. Şükrederseniz mutlaka nimetimi tamamlayacağım Allah diyor.
Sevgi kalmamış, saygı kalmamış. Ya adam adam köpek besliyor, tasmayı koymuş, gezdiriyor, altını temizliyor, tabaktan yediriyor. Babasını huzur evine atmış. Kardeşler, öyle insanlar var ya. Öyle bir zamandan geçiyoruz ya. Köpek besliyor, babası annesi huzur evinde ya. Bu mu evlatlık? Bu mu Allah'tan korkmak? Allah Tebareke ve Teala ve la tekul lehuma uffin diyor. Sen kalkıp onları huzur evine atıyorsun. Köpek besliyorsun evde. Bu nedir ya Rabbi? İllem netub ya ihvan. Allahu Ekber. Tövbe etmezsek halimiz ne olacak? Ondan sonra hocam ben geçinemiyorum. Şudur budur budur. Ya sen ilk önce kendine bak. Sen Rabbinden sadık değilsin. Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşamıyorsun ki. Allah seni uyarıyor, Resul uyarıyor. Hala vurdum duymazlık yapıyorsun ya. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara Allah diyor. Ve kuduhan nasu vel hicara. Aleyha melaiketun gilazun şidad. La ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'marun diyor Allah ya. Uyarıyor. Cehennem var. Alçaltıcı, zillet verici bir azap var. Kendinize gelin diyor ya. Buna rağmen namaz kılmıyor ya. Allah'tan kork ya. Nasıl Rabbinin yüzüne bakacaksın? Nasıl oradan Allah Tebareke ve Teala'dan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan orada şefaat dileyeceksin? Ama burada dünyada Allah Resulü sever misin diye dediği zaman toz koydurmasın değil mi? Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah dersin. E kıl namaz, kılmıyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim kardeşler. Vallahi nahnu fi gafletin ve dalal ve inkisarin ve bu'din an Rabbina tebareke ve teala ya ihvan. An mâze netekellem? An mâze netekellem? Neyi anlatacağız? Duralım burada. Başka konuya girmeden. Yarın inşallah konumuzda kaldığımız yerden devam ederiz. Ve bu şekilde yarın hem şefaati almış oluruz hem de bu meseleyi bitirmiş oluruz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yine yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Evet. Bismillah.